Dik yörüngeler. İki eğri ailesinden birindeki her eğri diğer ailedeki eğrilere 90 derecelik açıyla kesişim yapıyorsa bu iki eğri ailesine birbirlerinin dik yörüngeleridir denir. Eğrilerin dik kesişimi teğetlerin dik kesişimidir. Eğrilerin kesişim noktasında teğet çizdiğimizde orada 90 derecelik bir diklik varsa dik yörünge, başka bir açı varsa eğik yörünge olur. Eğrilerden biri şöyle olsun. Üzerinden bir nokta seçersek bu noktadan mutlaka bir teğet geçecektir. Diğer eğrimiz şu şekilde olsun. Yine üzerinden bir noktadan şu şekilde teğet geçecektir. Eğer bakın burada 90 derecelik bir açıyla teğetler birbirini kesiyorsa biz bu iki eğriye birbirinin dik yörüngesidir denir. Eğer başka bir açı olsaydı alfa gibi beta gibi 90'dan farklı bir açı olsaydı o halde eğik yörünge diyecektik. Peki dik yörüngeler bulunurken ne yapmamız gerekiyor? Verilen ifadenin önce x'e göre türevi alınır ve sabit yok edilir. Daha sonra dy bölü dx gördüğümüz yerde, yani y'nin birinci türevini gördüğümüz yerde eksi dx bölü dy yazılır. Neden bu şekilde yazıyoruz? Biliyoruz ki eğer iki eğri birbirinin dik kesişimi ise burada teğetlerdeki eğimler çarpımı eksi 1'dir arkadaşlar. Bu eğimler çarpımı eksi 1 dolayısıyla buraya da yansımış oluyor. Ve bulunan diferansiyel denklemin çözümü ise bize dik yörüngeleri verir. Örnek üzerine daha iyi anlayacaksınız. Örneğimiz x kare artı y kare eşittir c ailesinin dik yörüngeleri nelerdir? Burada bir merkezil çember görüyorsunuz arkadaşlar. Aslında bunun dik yörüngelerini soruyor. Yani bu çember ailesinin bu eğrinin üzerinden geçen teğetlere dik olan eğrinin teğetlerini bulacağız. Bakınız arkadaşlar, 2x artı 2y çarpı y'nin birinci türevi eşittir 0 olacak şekilde x'e göre türev aldık. Daha sonra y'nin birinci türevini yalnız bıraktık. Burası aslında nedir? Dy bölü dx'tir. Dy bölü dx gördüğüm yere eksi dx bölü dy yazarak devam ediyorum. İçler dışlar çarpımı yaparak gerekli düzenlemeleri yaparsam ve şurada her iki tarafın integralini alacak olursam düzenlersek y eşittir mx doğrularını elde ederim. Demek ki x kare artı y kare eşittir c ailesi y eşittir mx doğruları ile dikmiş. Bunu gösteriyor. Peki geometrik olarak ne anlama geliyor? Şu şekilde çizersek Kartezyen koordinat sistemi olsun. Bakın x kare artı y kare eşittir c ailelerini çiziyorum. Bakın şu şekilde bir düzlem düşünün. Çemberler ailesinden oluşan bir düzlem düşünün. Şu şekilde devam edersek daha sık aralarda da var. Örneğin y eşittir mx doğrusunu alalım. Bakın şu x kare artı y kare eşittir c eğrisi, şuradaki eğriyi ele alacak olursam buradan geçen bir şöyle teğet vardır değil mi arkadaşlar? Peki y eşittir mx doğruları nasıl? Y eşittir mx doğrusu da şu. Bakın buradaki teğete dik oldu. Mesela şuradaki eğriyi ele alacak olursam buradan geçen bir teğet var. Y eşittir mx şu şekilde olsun. Bu doğru da buradan geçiyor. İkisi birbirine dik. Görmüş olduğunuz gibi eğri ailesi ile y eşittir mx doğrularının dik olduğunu geometrik olarak göstermiş olduk. Her bir eğri ailesi için bu geçerli. Şuradaki teğetler için de geçerli. Buradaki teğetler için de aynı durum geçerli. Şimdi ikinci örneğimize gelecek olursak y eşittir cx kare ailesinin dik yörüngelerinin denklemi nedir? Hemen x'e göre türev alıyoruz. Bakın y'nin birinci türevi eşittir 2y bölü x şeklinde bir ifade geliyor. Y'nin birinci türevi dy bölü dx'ti. Hemen bunun nesini alıyoruz? Bakın eksi dx bölü dy olacak şekilde ters çevirip işaretini değiştiriyoruz. Gerekli düzenlemeleri yapacak olursak x dx artı 2y dy şeklinde bir denklem elde ediyoruz. Bu denklem aslında bize dik yörüngelerin diferansiyel denklemini vermiş oluyor. Bu diferansiyel denklemi çözersek dik yörüngeler denklemini elde edeceğiz. Bu diferansiyel denklemi nasıl çözüyoruz? Her tarafın integralini alırsak x kare bölü 2 artı y kare eşittir k şeklinde dik yörüngeler denklemini de elde etmiş oluyoruz.